Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysal aşkı belgelendi. Çıktıkları bir mekanda magazincilere yakalanan çift hiçbir şey konuşmadılar çok da. Bazı sorular soruldu lakin yanıtsız bıraktılar. Biz bir dizi aşk daha gerçek oluyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.